Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte yeni çıkan Minecraft oynuyoruz. Hadi geçelim. Oğlum ben ev yapmıştım arkadaşlar T N T'den. Bilal kardeşim sağ olsun patlattı. O yüzden yeni bir tane yapacağım. Şuraya geçelim. Girebiliyor muyuz lan? O giriyoruz. İyiymiş ya. Arkadaşlar şey yapacağım böyle. Lan dur burada. Böyle gideceğim oraya. Bu niye gitmiyor lan oraya? Hı. Arkadaşlar böyle şey yapacağım. Su geliyor mu? O su oralara gitsin. Arkadaşlar buralarda ev yapacağım. Altından mı altından. Allah ben nasıl çıkacağım? Heh, uçma gücümü kullandım. Aa, ne oldu? Çık çık buradan, çık çık. Ben burada kalmak istemiyorum. Çık lan. Ah. Oğlum. Oğlum. Ya Allah. Çık çık çık. Zıplayalım. Bu niye zıplamıyor? Oğlum çık ya. Oğlum. Uçuyor muyuz? Hemen. Ya oğlum uçuyormuşuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hala çıkamadım. Hala uçuyoruz ya oğlum. Bu nasıl bir şey? O yüzden arkadaşlar durun bir. Arkadaşlar hele şükür çıktım. Şimdi aldım elime.
Tavuğu öldür.
Ulan gelin lan.
Tavuk değil. Tavuk kaçmış.
Ulan. Tavuk kaç. Oo, burası tavuk cennetine çıkmış. Oo, alalım.
Tavuk.
Lan.
Tavuk.
Kaç oraya.
Tavuk. Tavuk değil.
Kaçma kaçma.
Oo, tavuk cenneti.
Ay yavru, onu öldürmeseydik.
Ya bıraksana ya.
Yazık oğlum. Bakın başka tavuk var mı? Ben tavuk avcısıyım.
Ben tr troll. Biz trollüz.
Evet, neyse merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim adım Troll. Bana kimse karışamaz. Bana karışanı biliyorsunuzdur zaten. Şimdi öyle bir güzel ev yapacağım ki, ki herkes oraya gelip onu almak isteyecek. Uy bu ne? Biz istemeyiz lan domuzu. Biz sevmem, ben sevmem domuzu.
Ar-
Ben de domuz sevmem.
Arkadaşlar, biliyorsunuz domuzların ismi günahtır.
Evet, o yüzden ben sevmiyorum. Abi buradan çıkamıyorum. Bana troll yaptılar. Ben de onları troll yapacağım. Şimdi bir açık alan bulsam trollüme başlayacağım. Ama açık alan bulamıyorum. Açık.
Kıralım bakalım.
Hmm, çok sinirliyim. Şuralardan bir çıksam. Öyle bir troll yapacağım ki. Burası hep aç. Ama şurası güzelle benziyor. Oha. Bakın troll. Bakın böyle giriyorsun. Aa, çıkamıyorum. Gel.
Şimdi burada troll yapabiliriz abi.
Şimdi ilk önce altın olan şeyimizi alalım. Nerede o?
Trollümüz nerede?
Konuşmayın. Şunu, sonra şunu, sonra şunu, sonra da en sonunda da şunu alacağız. Başa başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce şunu ben az bir şey yaptım, o da bunlar sayesinde yapamıyorum. Galiba bunlar troll için gitmişler. O yüzden bunlar görecekler gününü.
Domuz!
Hani? O lan.
Orada bir, bir şey gördüm.
Onu öldürmeyeceğim, seni öldüreceğim.
Ay!
Seni seni seni.
Abi ya. Küçük domuzu öldürme ne olur ya.
Seni seni.
Ya küçük çok tatlı ya.
Seni seni seni.
Ya abi niye öldürüyorsun yavruları?
Ay bakarsın ya. Sıkışmış herhalde. Heh.
Hadi git. Bize teşekkür ediyor.
Lan öldü. Ee,
Yani bir dakikada öldü.
ben trollüm. Allah, şimdi nerede? Şimdi evimiz nerede? Ana. Kaybolduk.
Arkadaşlar
Heh, buldum ben. Lan.
biz troll değiliz.
Heh, buradaymış. Biz trollün trollüyüz. Bize kimse bir şey yapamaz.
Evet.
Yani troll gelse bize öyle şey yapamaz. Bazı kişiler trollü yiyor ama biz yemeyiz. Biz troll babasıyız. O troll de bizim bizim uşağımız.
Şimdi bakın arkadaşlar, bu böyle. Böyle.
Arkadaşlar mısırları ekmişler, e, troll yapmayın mı diye.
Anne. Bakın arkadaşlar şimdi. Şunu da koy, şunu da. Şöyle şöyle şöyle. Abi çık ya. Şöyle lan. Şunu şöyle. Hop. Şunu kıralım. Kır şunu. Heh. Şunu al. Bakalım uzun mu olmuş?
Neresi olur?
Hop hop. Yap. Ya oğlum.
Ya oğlum.
Ha, şimdi başla.
Arkadaşlar yorumlarımızı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Trollün evi devam ediyor. Troll, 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 troll. Hop hop. Troll, troll, troll.
Arkadaşlar biliyorsunuz bugün abimin doğum günü.
Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günüm. O yüzden bu videoyu uzun yapacağım.
Annem onu e,
Şunu kıralım. Hop, şimdi başlayalım. Troll zamanı.
arkadaşlar ben olsam abimin yerinde çok güzel ev yapardım.
Doğum görmüyorum zaten, güzel.
Uzun yapma, küçük yap.
Uzun yapmalıyım. Bir sürü kişi kalsın. Ve onların da hayatını trolleyelim. Ha, niye düşüyorsun?
Ama köylüler nerede ki?
Böyle ben bilmem. Böyle yazacağım, beleş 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 yazacağım, gelir. Hop hop.
Gelmezse bak e, sana sorarım.
Hop. Oğlum ben troll babasıyım. Kime soruyorum? Hop. Azıcık da altından yapalım değil mi?
Evet.
Let's go.
Ama altın da efsane güzelmiş ha.
Let's go. Le Lan ne oldu lan? Lan. Allah. Kendi trollüme kendim yakalandım. Arkadaşlar şimdi siz diyorsunuzdur ki bu şeyden nasıl troll olacak? Şimdi göreceksiniz. Ben çok gittim. Bu evi yapayım. Arkadaşlar dur dur. Evet arkadaşlar, şimdi üstünü yapmaya çalışıyorum. İki, ikide bir düşüyorum.
Lan. Hmm.
Arkadaşlar köylülü abim dedi ki troll e, yani dedi ki
Ne? Ne? Ne domuz mu? Onu şimdi öldüreceğim.
arkadaşlar e, troll dedi ki e, köylüler için de yapacağım dedi. O çok iyi birisi.
Ne? Ben iyi mi dediler?
Evet.
Onun bedelini ödeyecek.
İyi dedin sen. İyi dedim.
Bunun bedelini ödeyecek. İyi değilim ben. Ben her zaman iyilik yaparım.
Oraya kapı yapsana abi.
Ben troll.
Yani troll bey.
Bom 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 bom. Azim. Azim. Bom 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 bom.
Abi ıı, a, troll bey.
Efendim.
Domuz kaçar ya.
Domuz kaçarsa biz kovalarız. Kaçıyor. Ay o koyunmuş. Altında alalım değil mi?
Arkadaşlar troll troll çok iyi birisidir.
Hop Allah.
Hiç kimseyi öldürmez. Değil mi troll bey?
Evet. Ben kimseyi öldürmem. Acıtırım.
Ne?
Ben kimseyi öldürmem.
Acır yani.
Acır, acımam. Öldürürüm.
Niye?
Bana troll yaparsa ben de ona troll yaparım. Bana troll derler. Troll anlamadım mı oğlum? Bak tavurdan atlıyorum, bana bir şey olmuyor. Allah böyle yapmışlar. O zaman dur şunu. Şunu. Bakalım.
Hani o ışık vardı ya.
Biliyorum, öğretmene gerek yok. Ben trollüm, troll, troll.
Arkadaşlar, arkadaşlar abim çok güzel ev yapıyor. Yani Troll Bey çok güzel evler yapıyor.
Hem de trollü evler güzel yapıyorum.
O trollün ustasıdır.
Değil mi Troll Bey?
Evet. Bakalım. Arkadaşlar şimdi şuradaki otları yapacağım.
Akşam olunca
Evet. Yoldum. Şimdi de troll vakti geldi. İlk önce çakmağımızı alalım. Sonra T N T'mizi alalım. Ne?
dışarıda yap, dışarıda.
Hayır, troll dışarıda yapmaz, içeride yapar.
Ya abi.
Troll içeride yapar. Dışarıda yapmaz. Dışarıda olursa olmaz, köylüler ölmez. Ben köylülerin ölmesini istiyorum.
Ondan sonra da üst
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuraya bir tane T N T koyalım o zaman. Basalım. Bunda bir sürü var ya.
çok güzel olacak.
Ha.
Buraya da T N T koyalım.
Oraya da bakalım. O neydi lan? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, troll zamanı geldi. Troll vakti.
Bir köylü gelirse havayı uçacak.
Bir köylü değil, yüz köylü gelecek. Ya da yüz gelmez be. Köylü bura benim trollümün evinde korkar. Trollün evinden kim korkmaz? Hayvan bile korkar. Vada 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 vada. Şunları çek. Vada vada. Vada vada vada. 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 Vada vada vada. Evet oldu gördüğünüz gibi.
Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi alalım. Hemen. Burada değildi. Buradaydı bakalım. Ee, hangisi? Şunu alalım.
Sandıkta koyalım mı?
Hayır olmaz. Ama ne oldu be? Aynen şurada koyalım bir tane. Öyle. Ya da boş ver. Öyle.
Arkadaşlar bu serinin devamı gelmesi için tam bir, iki, üç like gelmesi lazım. E o yüzden kendinize iyi bakın. Güle güle bir T N T patlatalım da şenlik olsun. Uzaklara gidelim. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Görüşürüz. Let's go. Görüşürüz. Az daha patlatalım.
Evimizin kapısı.
Orayı sonraki bölümde gelecek. Hop la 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 la. La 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 la. Bom bom patla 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 patla. Vay! Biz gitti. Evimiz evimiz. Sana koyayım mı? Kullan artık sen de. Heh. Üç kupa vay be. Güzelmiş. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Her zamanki gibi pro'da kalın.
Burada kalın ve sağlıklı kalın.
Evet. Arkadaşlar ya da kapatmayacağım, beş dakika dursun. Hemen şuraları.
Ne yapacağım?
Şuraları. Hop hop. Tamam, olmadı.
Yatak yapacağım mı?
Yatak da yapacağım. Ne?
Yatak.
Yatak. Şuraya koyalım.
Yatak oluyordu. Dur dur. Belki.
Yapayım. Bakalım dışarıya gidelim. Allah vuramıyorum ya. Buralar bulmamız lazım. Allah değil. Bir şey olmaz ya. Derler ki. Bu ne ya? Ana oluyor ya.
Oha oluyor ya.
Böyle yapacakmışız.
Dur dur. Belki oraya geç. Olur.
Oğlum burada nasıl oldu anlamadım.
Dur. Orada yap belki.
Hadi yatalım. Bastım.
Şaka şaka. <laughs> Kendinize iyi bakın, güle güle, bay bay.